Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Bursa'da esnaf ziyaretlerinde bulunarak önemli açıklamalarda bulundu.
İnşallah düzelir.
Palandöken, dünyada yeni bir paylaşım dönemine girildiğini, Türkiye'nin bu süreçte barışın anahtarı olacağını belirtti.
Pandemi sürecinde, akabindeki enflasyonla mücadele sürecinde, şimdi de tabii çözüm süreci. Artık analar, babaların ağlamayacağı, gerçekten de önemli bir döneme girilen, silahların bırakılacağı terörsüz Türkiye'yi hem burada değerlendirmiş olacağız.
Geleneksel mesleklerin korunmasının önemine de değinen Palandöken, teknolojinin önemine karşı olmadıklarını ancak insan emeğinin unutulmaması gerektiğini söyledi.
Ekonominin önemli kendi hem maharetleriyle, el zanaatlarıyla, aynı zamanda da ticaretteki üstatlıklarıyla Bursa başka bir şehir. Ki dünyadaki barış sürecinin anahtarı da herhalde Türkiye'deki uzlaşma noktasında da ülkemiz seçiliyor. Bu da tabii iftihar edici bir şey. Bu esnaf ve zanaatkarın haklarını kaybetmemesi için hükümetin de bunlara destek olması lazım. Şimdi TÜV'de böyle bir şey yok. Gittin oraya, öyle diyorsun. Artık kimse mobilya sektöründe hazır mobilya varken el zanaatlarına yönelmediği, konfeksiyon varken artık terziye ihtiyaç olmadığı gibi eylemler çıkarıyorlar. Ama eğer terzi olmasa o konfeksiyonu yapacak makaslar da herhalde yapay zeka <laughs> olmayacak. Mutlaka onu çizecek, onu kalıp alacak, o bedeni verecek birisi lazım. Her şeyi yapay zekaya yaptırırsınız ama yapay zekayı da yapan bir insan olduğunu unutmamak lazım. Yani teknolojiye hayır değil. Efendim, bu sisteme hayır demiyoruz ama bu sistem yapılırken diğer sistemin, geleneksel sistemin bozulmadan revize edilmesi lazım. Çünkü yoksa bilgisayarınız bozulduğu zaman yine bir usta Mehmet abiye ihtiyacınız olacak. Elektriğiniz bozulduğu zaman gene usta Ali'ye ihtiyacınız olacak. Pantolonunuz yırtıldı veya uzun geldiği zaman yaptıracak gene bir terziye. Tıraş olmanız gerekiyorsa bir kuaföre ihtiyacınız olacak. Ne kalıyoruz? Neler oluyor, neler oluyor. Orta Doğu karışıyor, ne konuşuyor ama